Bazıları ölmezler. İsteseler de ölemezler. Geride kocaman bir ışık bırakırlar. O kişilerle onur duyulur, gurur duyulur. Hem nasıl duyulur? Gurur duymak sorumluluk ister. Belki de yerine getirilmesi gereken yegane şey bu sorumluluktur. Ünsal Oskay der ki, aydın ayrılık otuna benzer. Tek başına biter gider. İsteyen onun arkasından yürür. Biz geride kalanlar fikirlerinle, özlü sözlerinle, kitaplarınla sonsuza dek yolundayız. Yaktığın ışık hiç sönmeyecek sevgili hocam.